Şimdi arkadaşlar kısaca size kaliteli yavru buzağı nasıl olur? Hangi şartlarda kaliteli yavrular doğar? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar annenin genetik özelliğinin önemli olduğu kadar baba daha önemlidir. Babanın kaliteli olması daha önemlidir. Şuradan örnekle gösterelim. Şimdi bu baba simental. Biz geçen yıl videosunda çekmiştik. Göstermiştik, bahsetmiştik. Hatta demiştik ki ileride anne Şarole melez bir düveydi. Baba da simental. Dedik nasıl bir yavru olacak diye beklerken bu şekilde bir simental çok güzel erkek dana oldu arkadaşlar. Şimdi mera hayvancılığında hani baba önemli rol oynar. Tosun yani boğa tosun. Bizim özellikle bahsettiğimiz, kullandığımız Montofon ve simental arkadaşlar. Bu da Montofon mesela. Bunda anne Şarole melezi yine, bu da babası Montofon'du. Montofon ırkı bir buzağıydı. Oldu. Şimdi birazdan bunların annelerini de göstereceğiz ama bu simental buzağı yaklaşık bir haftalık arkadaşlar. Diğerlerinden de biz yoğun olarak simental kullandık. Kullandığımız simental verim vermeye başladı. Yem fiyatlarına karşı rekabet ediyoruz ama mera hayvancılığında bunu biraz daha kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Bakalım diğere kadar gidecek. Şimdi bize diyor yedirmiyorsunuz, içirmiyorsunuz. Mera hayvancılığında dişi hayvanların biz biraz daha az yemesini, çünkü sütün zaten buzağa yetecek kadar oldu mu bize yetiyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla aşırı kilo aldırmıyoruz. Diğer taraftan da besleyip büyüttüğümüz hayvanları kurbanlık yapıp satıyoruz. Öyle söyleyeyim. Dişileri de aynı şekilde kurbanlık yapamıyoruz. Çünkü bizim erkek hayvanlar olduğu için kurbanlık yapamıyoruz. Fakat biz dişileri diğer taraftan satıyoruz. Damızlık olarak satıyoruz. Bazen böyle bizim iş gibi işler yapanlara satıyoruz diyelim. Diğer taraftan bunların annelerini gösterelim arkadaşlar. Şimdi simentalin annesini göstereceğim ilk baş size. Bunlar zaten acıktı birazdan. Anne bu arkadaşlar. Şarole. Melezi bir anne. Bu şekilde gösterelim. Yeni doğum yaptığı için çok zayıf kaldı hayvan. Diğer Montofon'un annesi de yine burada Şarole melezi bir anne. Bu şekilde Tabii yine bir montofon. Bir göstereyim onu da. Diğer doğumlar oldukça sizlere videolar paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de diğer taraftan beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese iyi seyirler.